Evet. Nasıl ama? Sıkı pazarlıkçı çıktın değil mi? Bu sıra sadece şirket için mi?
Başka ne için olacak?
Bilmem. Sen söyle. Ben boşandıktan sonra şirketten başka neyi kaybedeceksin? Ha? Hadi. Hadi söyle.
Derdin ne lan senin?
Sürpriz. Çantamda ütü olsa çıkartıp kocamın gömleğini ütüleyeceğim. Bu artık nasıl bir iş stresiyse Allah'tan halis mulis ev kadınıyım da işe ihtiyacım yok. Yoksa böyle sizin yanınızda kariyer yapmak çok zor yani. Hem söyleyin bana bakayım, siz neyi paylaşamıyorsunuz bu kadar?
Bizim paylaşamayacak bir şeyimiz yok.
Kocam biraz yavaş bir öğrenci de. Ben de sabırsız bir öğretmenim ondan.
Cenk hadi artık.
Demek benim kocam öğrenci oldu. Allah bilir çok çalışkan bir öğrencidir ve şirketteki en büyük odayı da o hak ediyordur. Kocam, patron koltuğu mu bu da? Bak bakayım, yakıştım mı? Nasıl aşkım?
Cenk hadi artık gidelim.
Ya abla dursana bir ya. Biz geldiğimizde toplantı yapıyorlardı. Çok heyecanlıydı. Hadi toplantı yapsanız da biz ablamla hiç toplantı görmedik.
Toplantı bitti. Hem bizim seninle konuşacaklarımız var diye hatırlıyorum.
Hmm. Arkadaşlar kusura bakmayın, kocam baş başa kalmak istiyor. O yüzden size bay bay.
Hayırlı olsun.
Demek dün gece izlediğin kısa filmin acısı itiş kakışla çıktı. Ha Nedim?
Ne yapıyorsun sen?
Ben daha hiçbir şey yapmadım.
Ama şimdi yaptım.
Ee? Kardeşin gibi şöyle odayı falan gezmek yok mu?
Odadaki toplantı gerilimi mazeretini yemedim. Ama merak etme. Sormayacağım. İlgilenmiyorum. Çünkü bizim konuşacaklarımız var.
Patron koltuğu ister misin? Ne oldu, beğenmedin mi?
Buraya oda gezmeye gelmediğimi biliyorsun değil mi?
Bir şeyler içelim biz ya. Çay içer misin? Kahve de var.
Ya buraya niye geldiğimi biliyorsun. Niye beni geçiştiriyorsun?
Cemre bak, çok yoğun bir iş günü bugün benim için. Bir de ilk iş günü.
Başarılar dilerim. Dün biz bir şey konuşuyorduk, o yarım kalmıştı. Biz şimdi ona devam edeceğiz. Hatta tam çünküden devam edeceğiz. Evet. Boşanmak istemiyorsun. Çünkü...
İstediğini hemen aldım benden. Bir teşekkür etmeyecek misin?
Teşekkür edemeyeceğim kadar kolay oldu. Sanki. Üçlü misafir odası zirvenizden sonra senden daha sıkı bir performans beklerdim.
Ben de ne yapsam yaranamıyorum sana Nedim. Demek şaşırttım. Sen de beni şaşırttın ama. O görüntüleri izledikten sonra direkt ablama koşarsın sanıyordum. Ama aşk da bir yere kadar değil mi Nedim? Şirket Cemre'den daha tatlı geldi. Beni boşayıp amcanın gelinine koşarsan şirkete konamazsın. Önce beni boşayıp şirkete konacaksın. Sonra da ablama kavuşacaksın. Ah Romeo, ne de güzel bir plan böyle. Bir de bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim diyorsun. Ben o imzayı gözüm kapalı attım Nedim. Neden biliyor musun? Çünkü sen bu şirket uğruna beni boşuna satıyorsun.
Saçmalamayı kes.
Sen tatlı bir çakalsan, senin o amcan masadaki yaşlı kurt.
Yeğeninin oyununa gelme Agah Bey. Formaliteden boşanacaklar. Sonra Nedim şirketi üstüne alacak, yeniden evlenecekler.
Amcan sana burayı yar etmeyecek. Ben amcanın sadece mazeretiyim. Bizim boşanmamız senin bir işine yaramayacak Nedim. Çünkü, çünkü senin amcanın veliahtı oğlu. Bunu yakında sen de anlayacaksın. Ve eğer o sırada ben senin yanında değilsem, işte o zaman, o zaman sen yalnız kalacaksın. Agah babacığım, ben de müstakbel eski kocamla boşanma detaylarımızı konuşmaya gelmiştim. Gözünüz aydın. Kurtuluyorsunuz benden. Ay ne fena değil mi? Hazır böyle birbirimize alışmışken. En fenası da bir daha size baba diyemeyecek olmam. Ah.
Şunun haline bak. De utanmadan yüzüme yüzüme geçmiş karşıma dalga geçiyor.
Amca. Al. İmzalattım. Ben sözümü tuttum. Boşanıyorum. Sıra sende.
Ben seni gerçekten anlamıyorum. Yani şu odaya geldiğimden beri şu çünkünün devamını getir diye konuşuyorum ama sen susuyorsun. Ne oluyor böyle susa susa sinir savaşı falan mı veriyorsun? Tamam, tamam ben çünküden vazgeçtim. Ama bana bir sebep söyle ya. Bana boşanmamamız için mantıklı bir sebep söyle.
Yok. Mantıklı hiçbir sebebi yok. Zaten bende mantık yok. Hiç yok hem de.
Ha bu arada mantıktan bahsederken sen de pek mantıklı davranmıyorsun. Niye bu kadar acele ediyorsun ki? Bırak önce onlar boşansın, kendini sağlama al.
Bak yine terbiyesizleşiyorsun. Ben bu işkenceden yoruldum. Ben sürekli rol yapmak zorunda kalmaktan yoruldum.
Ay kavga mı ediyor bunlar ya? Duyamıyorum ki. Ay. E... Üf, ne kötü alışkanlık. Şu kapıyı çalmayı da bir türlü öğrenemedim. Ah canım. Bu oda mı senin? Bayağı küçükmüş. Ablacığım, gidiyordum da ben şu kapıyı çalmaya çalışırken duydum. Kocam biraz yorulmuş galiba. Hadi bakalım seni de alayım öyle gidelim.
E sen bize bir iki dakika müsaade eder misin?
Hayır hayır Ceren haklı. Zaten yoğun bir iş günü daha fazla bölünmesin. Hadi yolu biliyorsunuz. Hadi. Hadi.
Ay resmen kovdu bu bizi.
Yani karın hiç öyle işi yokuşa sürmeden çat adanak imzayı bastı öyle mi?
Aynen öyle oldu.
Hiçbir sıkıntı yok. Pazarlık bile yok öyle mi?
Ben istedikten sonra başka çaresi yoktu. İşi uzatmak istemedi yani. Attı işte imzayı, ne diyebilirim ki? Ben şirketi istiyorum amca. Tamam. Anlıyorum. İmza yetmez. Dava görülsün. Boşanın. Ondan sonra ben sözümü tutacağım diyorsan. Tamam. Bana uyar. Bu iş sana söz verdiğim gibi bitecek. Ben de hakkımı alacağım.
Hmm. Alacaksın Nedim. Sen hakkını alacaksın oğlum.